Öncelikle herkese merhabalar. Ee, sizlere ben bugün e, bir anımdan bahsetmek istiyorum. Bu e, anım mesleki bir anım. Aslında böyle birçok anım var ve giderek hafızamdan silinmeye başladı. Ee, çok sevdiğimiz bir aile büyüğümüzün bir düğünde Mehmet mutlaka mesleki yaşantındaki, yaşantındaki güzellikleri paylaş, bunları yaz, bir yere kaydet sonra unutursun dediğini hatırlayınca aslında böyle bir şey yapma fikri biraz da bundan doğdu. Ee, sosyal medyada hastalarımla ilgili zaten çok fazla resimler paylaşmaktaydım. Ee, bundan biraz uzaklaşarak e, sadece anılar üzerinden gitmenin daha doğru olduğunu e, da düşündüm açıkçası. Ee, bu nedenle kitap yerine daha etkili olsun, daha e, izlenmesi, dinlenmesi kolay olsun diye böyle bir şeye başvurdum. Bugün size mesleki yaşamda bir anım bahsetmek istiyorum. Aslında yüzlerce var. Fakat bunlardan en etkileyenlerden e, ara ara sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bir tanesi direkt başlayayım anlatmaya. E, bir hastamızın iki kapağının değişmesi gerekiyor idi. Aynı zamanda da üç damar bypass yapılması gerekiyor idi. E, bize konsülte edildiğinde biz kardiyolojide uzun süre yaklaşık iki aydır ameliyat hazırlık yapıldığını görmüş olduk. Hasta iki ay, e, biz ameliyat alana kadar da belki üç ay bulmuş olabilir. E, kalp yetmezliği, akciğer yetmezliği ve böbrek yetmezliğinden çıkması biraz beklendi ki ameliyatı alabilelim. E, fakat hasta bir türlü çıkamadı bu tablodan. Çıkamayınca mecbur kaldık. Süreci uzatmamak için daha fazla e, çıkamayacağını da gördükten sonra hastayı biz kalp ameliyatına aldık. Hastanın iki kapağını değiştirdik. Aorta mitral kapağını, üç damar bypass yaptık. E, talihsizlik bu ya, aort kapağı çok dardı ve aort kökü genişletmesi yaptık aynı zamanda. E, kalp fonksiyonları E F'si yüzde otuz olan bir hastaydı. Yani kalp fonksiyonları ileri derecede azalmış bir hastaydı. Hastayı yoğun bakımımıza aldık. E, birkaç gün sonra da solunum makinesinden ayırma girişimlerine e, başladık. Ayırmayı da başardık. Fakat ilginç bir durum gelişti. E, makine ayrıldıktan sonra hasta her yoğun bakıma girdiğinde e, nefesim daralıyor, nefesim daralıyor diyordu. Bütün tetkikleri normalize ama hastanın nefesi daralıyordu. E, bütün konsültasyonları yapıldı, bütün tetkikler neredeyse yapıldı ama bir türlü biz hastanın nefesinin niye daraldığını bulamadık. Hep şuna yoruyorduk. İşte kalp fonksiyonları yüzde otuz E F'si olan bir hasta çok ağır bir prosedür yaşadı. Acaba ekoda göremediğimiz, bizim fark edemediğimiz bir kalp yetmezliği, akciğer yetmezliği o ameliyattan öncekiler gibi tekrar mı ediyor diye. Bu yönde de bir bulgu bulamadık. Fakat solunumu hastanın giderek kötüleşmeye başladı ve şöyle bir karar aldık. Biz hastayı tekrar solunum makinesine bağlayıp dinlendirelim ve bir bronkoskopi dediğimiz akciğerlerin içine girerek bir görüntüleme yapalım. Gerekli bütün ekipmanlar hazırlandı. İlgili branşlarla beraber hastaya Elektif bir şekilde solunum makinesine bağlanma aşamasında gördük ki hastanın tam e, larynx dediğimiz yerin altında, gırtlağının altında e, büyük bir pıhtı, kurut, e, sirküler tarzda, yuvarlak bir tarzda solunum borusunun içinde müthiş bir yuvarlak tıkaç oluşturmuş. Entübasyonu bu nedenle yapamadık ve e, bronkoskopi ile o kurut temizlendi, çıkarıldı, entübe edildi, yani solunum makinesine bağlandı. E, ve hasta e, birkaç gün sonra da solunum makinesinden ayrıldı. Solunum sıkıntısı tamamen geçmişti e, ve hastayı taburcu ettik. Aradan altı ya dokuz ay geçtikten sonra e, merak ettim hasta ne durumda diye. Ulaştım hastaya, davet ettim, çağırdım. Beraber e, çay içtik, sohbet ettik. O süreçleri bir kere daha gözden geçirip andık. E, burada vurgulamak istediğim nokta şu, e, buradan bir mesaj olarak üç ay kadar yoğun bakımda ameliyat olmayı bekleyen bir hasta, e, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, akciğer yetmezliğinden çıkamamış bir hasta. Daha sonrasında ameliyatı çok zorlu geçmesine rağmen başarılı geçmiş bir ameliyat. Ama solunum sıkıntısıyla e, baş edilememiş ve hiç alakası olmayan çok uzak bir noktadan e, bir e, nokta yakaladık ve bu hastayı kurtardık. Yani burada kalp cerrahisinin ne kadar değişik, değişik çok yönlü olabildiği, e, ekipmanlarınızın, konsültas, konsülte hekimlerinizin sizin mutlaka her yönde kendinizi geliştirmeniz gerektiği, e, o kadar renkli ve değişik bir branş ki ben böyle hastaları bu kadar çok tecrübe yaşadıktan sonra e, şunu gördüm. Hasta eğer bir şeyden şikayet ediyorsa bunu mutlaka ciddiye alının, mutlaka incelenmesi lazım. Altından mutlaka bir şey çıkıyor. E, hastamız şu an gayet iyi. E, kontrollerinde güzel bir seyir izliyor. E, hiçbir şikayeti kalmamış, tamamen normalize bir hasta pozisyonunda. Çok teşekkür ederim.